Selamun Aleyküm tekrar. Ee, en son dersimizde en son dersimizde e, konuyu bitirememiştik.
Aleykümselam.
Müslüman olmayan bir kimseye isteği halinde hidayete ermesi ümidiyle Kur'an-ı Kerim dini bilgiler öğretilebilir. Yani e, konumuz şeydi, hatırlarsanız e, neydi adı? Adetli olan ve lohusa olan kadınların, kadınlara haram olan, caiz olmayan durumlar, işte Kur'an okuyamaz demiştik, Kur'an'a dokunamaz demiştik. Efendime söyleyeyim, tavaf yapamaz, namaz kılamaz, oruç tutamaz gibi.
Aynen.
İşte Kur'an'a dokunamaz derken gayrimüslimler dokunabilir mi, okuyabilir mi, onlara verilebilir mi? Müslüman olmayan bir kimseye, yani gayrimüslim olan isteği halinde hidayete ermesi ümidiyle Kur'an-ı Kerim ve dini bilgiler öğretilebilir. Dikkat edin, burada öğretilebilir diyor, verilir demiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in onlara verilmesi doğru değil. İşte bizim aslında bizim müçtehitlerimiz hakikaten çok isabet etmişlerdir. Yani onlar o günlerden, o şartlarda yapmış oldukları içtihatlarda bugün ne kadar isabet ettiklerini, bu müsteşriklerin dini, e, dinen, dine müdahale edip ne kadar bozduklarını görünce o müçtehit alimlerimiz e, ne kadar doğru yaptıklarını daha iyi anlıyoruz gerçekten. Onlara Kur'an-ı Kerim verilmez, ancak öğretilir. Ancak gusül yapmadıkça Kur'an'a el sürdürülmez. Onlar da gusülü yoksa, cenabetse yani, onlara el sürdürmememiz gerekiyor. Tabi gayrimüslimin cenabeti kalkması için ancak Müslüman olması gerekiyor, değil mi? Evet. Ay hali ve lohusa olan kadın tefsirden başka dini kitapları tutabilir. Yani tefsir kitabı veya başka bir dini kitapları ne yapabilir? E, tutabilir. Sadece Kur'an'a dokunamaz demiştik. Giydiği elbisenin yeni, yen şu elinin şeyi şurasıyla e, ile Kur'an'ı tutması, tutmak mekruhtur. Bu Hanefi'ye göredir. Şafi'ye göre bu hiç yine haramdır. Yani yeniyle de tutamaz. İçinde Kur'an-ı Kerim bulunan bir kutuyu taşımak caizdir. Şafi'ye göre de caizdir ama Kur'an'ı taşıma maksadı olmayacak. Yani kutunun içinde Kur'an varsa niyeti kutuyu taşımak olacak. Şayet sırf Kur'an'ı taşımaksa yine o kutuyu taşıyamaz. Şafii mezhebine göre, ama Hanefi'ye göre mutlak olarak taşıyabilir. Yüzüğün taşında Kur'an'dan bir parça veya Allah'ın isimlerinden biri yazılı olsa bu yüzük parmaktayken helaya girmek mekruhtur. Şafi'de de aynı. Caiz değildir yani. Uygun değildir diyelim. Üzerinde Kur'an yazılı olan bir şey, mesela yüzük, cebe konur. Mesela o yüzüğü cebe çıkardık. Üzerinde Allah yazıyordu ya da işte Kur'an yazıyordu. Veya bir şeye sarılıp sarılı olursa mekruh olmaz. Yani o artık gözükmüyorsa e, mekruh olmaz. Ancak bununla beraber bu gibi davranışlardan sakınmak daha uygundur. Yani böyle o, o yüzükle o şeyle helaya girmemek daha da iyidir. Değil mi? Çünkü Allah'ın adı var üzerinde. Ya da Kur'an var.
Aynen.
Şimdi burada bir e, şeyle ilgili bir karar okuyacağız. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bir kararı. Şeyle ilgili bu e, Kur'an kursu hocaları var. Bayan Kur'an kursu hocalar. Bunlar e, işte adet dediğimiz şey zaten ayda bir, bazı kadınlarda yedi gün, bazılarında işte üç gün, en fazla on gün demiştik. Bu her ay on gün bunlar ne yapacak? Kur'an öğretemeyecekler mi? Öğretebilirler mi? Bunun fetvası var mı? Onu şimdi şey yapacaklar. Ay hali lohusa ve cünüp olan kimsenin Kur'an'a bakması caizdir. Bu ayrı bir bilgi tabii ki. Kur'an'a bakabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hatta dinleyebilirler. Sadece onlar dokunamaz ve okuyamaz demiştik. Şimdi bununla ilgili az önce söylediğim ilgili şu tarihli yapılan Din İşleri Yüksek Kurulu kararında adet gören veya lohusa olan Kur'an öğretici ve öğrencilerinin Kur'an-ı Kerim'i okumaları ve Kur'an-ı Kerim tutmalarıyla ilgili olarak adet gören veya lohusa olan kadınların Kur'an-ı Kerim'i okumalarına gelince bu konuda İslam alimlerinin farklı görüşleri vardır. Hanefi ve Şafii ise Tirmizi ile İbn Mace'nin İbni Ömer radıyallahu teala anhudan rivayet ettikleri ay hali olan kadın ve cünüp olan kimse, ay hali ve cünüp olan kimse Kur'an'dan hiçbir şey okuyamaz. Tirmizi taharet, İbn Mace taharet konularında anlatılmış bunlar, bu hadisler. Anlamındaki hadis-i şerifi esas alarak, yani Hanefi ve Şafii bu e, hadisi esas alarak hayız ve lohusa olan kadınların Kur'an-ı Kerim'i okumalarının caiz olmadığını söylemişlerdir. Ancak şu iki mezhep biraz daha esnektir. İmam Malik ve Ahmed bin Hanbel'e göre hayız ve lohusa olan kadınlar el sürmeyerek, şurası önemli. Çünkü le yemessü ilel mutahharun var ya, bunlar biraz daha lafızcı. El sürmesinler diyor. O zaman el sürmeyerek ezbere veya yüzünden Kur'an-ı Kerim okuyabilirler diyorlar. E, tabi hadis de var ama bunlar e, demek ki o hadisi ya zayıf görmüşlerdir ya da kendi e, çalışmalarına göre daha sağlam başka bir e, kaynak bulmuşlardır diyebiliriz. Kendi hani e, mezhep usul şeyleri var, metotları var. O usul metotlarına göre o hadisleri e, ya zayıf görmüşlerdir dediğim gibi ya da kendilerine göre daha sağlam kaynak vardır. İmam Malik yani e, el sürmeden onlar okuyabilirler. Bu da Kur'an kursu hocaları için bir e, fetva olabilir. İmam Malik, bak el süremez dedik ya, İmam Malik bu durumdaki Kur'an öğreticisi ve öğrencilerinin Kur'an-ı Kerim'i tutmalarında da, bakın tutmalarını da sürmele, yani el sürme, Kur'an-ı Kerim tutmalarını öğretme ve e, öğrenme zaruretine binaen caiz görmüştür. Yani öğretmek ve öğrenme maksadıyla bunlar Kur'an'ı da tutabilirler demiş İmam Malik. E, görüşü yer almıştır. O zaman buna göre Kur'an öğretimi öğrenimi öğretiminin aksamaması için ihtiyaç duyan Kur'an öğretici ve öğrencilerinin İmam Malik ve Ahmed bin Hanbel radıyallahu teala anhum ecmain e, görüşlerine göre amel etmeleri caizdir. Yani kısacası bunların fetvalarına göre Kur'an hocaları bunu yapabilirler. Ya da hafızlık yapan kız öğrenciler buna e, uyabilirler.
Evet arkadaşlar, kadınlara caiz olmayan, yani ay hali olan kadınlar, kadınlar demeyelim, pardon. Kadın ay hali olursa, lohusa olursa ona caiz olmayan bazı durumlar vardı. Onlardan bir tanesi de camiye girmek. Cami namaz kılınan kutsal bir mekandır değil mi? Ay hali ve lohusa olan kadın namaz kılmayacağı için ibadet maksadıyla camiye giremez. Ancak düşman, yırtıcı hayvan ve soğuktan korunmak ve zorunlu ihtiyaçları için camiye girebilirler. Bunlar bu sebeplerden dolayı girebilir. Mesela bir camiden başka yol yoksa caminin avlusundan karşıya geçebilir. Bu bir sıkıntı değil. Ama sebepsiz yere sadece böyle camiye girmek için girmeleri uygun görülmemiştir. Bazıları camiyi kirletme falan diyorlar. Hayır, onu illet sayarsak bugün kirletme söz konusu değil. Eskiden çamaşır yoktu falan. İllet o değildir. Yani kısacası hadis vardır ya da işte rivayetler vardır. Ondan dolayı girmiyorlar. Girmeleri uygun görülmemiştir diyoruz. Evet, altıncı onlara haram olan, yani lohasalı ve e, hayz, adet gören kadınlara haram olan tavaf etmek. Ay ve lohası olan kadınlar tavaf edemezler, caiz değildir. Cinsel ilişkide bulunmaları da caiz değildir. Ay hali, bu cinsel ilişki tamamen tıbben de e, uygun değildir. Maalesef bazı insanlar buna dikkat etmiyorlar ama sağlıklı, sağlık açısından da doğru değildir. Ay hali ve lohusu olan bir kadının cinsel ilişkide bulunma, bulunmak erkeğe haram olduğu gibi buna imkan hazırlamak ve rıza göstermek kadına da haramdır. Yani iki tarafa da haramdır. Sadece erkeğe değil ya da sadece kadına değil, ikisi için de buna riayet etmeleri gerekiyor. Bu durumda cinsel ilişkide bulunan kimse büyük günah işlemiş olur ve bundan dolayı ne yapması lazım? Tövbe etmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmuştur. فَتَزِلُ النِّسَاء فِي الْمَحِيدِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. Ay halindeki olan kadınlardan uzak durun. Onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. Temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Bakın burası hatta وَلَا تَقْرَبُونَ yaklaşmayın diyor. Yani bırak hani şey yapmayı bile, buradan e, cinsel ilişkiye götüren sebeplerden de uzak durması gerektiği anlaşılıyor değil mi İbrahim Hocam?
Aynen hocam.
Evet. Çünkü bir insan e, bir korun etrafında dolanırsa içine düşme ihtimali yüksek olur. Bu da öyledir. Ay hali esnasında cinsel ilişkide bulunmanın büyük birçok kadın hastalıklarına sebep olduğu bugün tıbben de sabit olmuştur. Evet, burada da söylüyor maşallah. Yani bu, bu yönüyle bu kitabımız gerçekten çok güzeldir. Yani güncel bir kitaptır ve e, günümüz şartlarına da dikkat ederek hazırlanmış bir kitap olduğu için bu ilmihali ben birçok kişiye hediye ettim yani ve sevdiğim insanlara ulaşabildiğim kadar e, veriyorum. Güzel bir kitap, kaynak bir kitaptır gerçekten. Yani böyle herkesin okuyabileceği, e, anlayabileceği, sade, açık, seçik ve kolay anlaşılan bir kitap ve çok da sağlam kaynaklardan istifade edilmiş. Yani öyle zayıf görüşleri değil, sağlam kaynakları almış bir kitaptır.
Evet, Rabbim bizi ilmiyle amil kullarından eylesin. İlmi öğrenip onunla onunla amel edebilmeyi cümlemize nasip etsin inşallah İbrahim Hocam.
Amin. Amin. Amin.
Evet, kadının ay hali hakkında kocasına yanlış bilgi vermesi helal olmaz. Yanlış bilgi vermesi doğru değildir. Mesela e, ya onunla beraber olmak istemiyor, işte ben adetliyim diyor. Ya da adetli olduğu halde eşi istiyor oldu, ol, oluyorsa, yani eşinin bir arzusu varsa onu da e, ay hali olduğunu gizlerse yine helal değildir. Mesela ay hali olduğu halde ilişkide bulunma, bulunmaması, bulunmamasını, bulunmasını sağlamak için kocasından bunu saklamak veya ay hali olmadığı halde kocasının isteğini önlemek için yalandan ay hali olduğunu söylemek helal değildir. Ay hali ve lohusa olan kadınlar e, kadınla yatılır. Yani bunlarla yatılmaz mı? Onlarla aynı e, şeyde yatılabilir. Göbeği ile diz kapağı arasında kalan kısmın dışında kendisine sarılmak falan caizdir.
Hocam burada çok evliliğin hakikaten gerekli olduğu anlaşılıyor değil mi hocam?
Ay, nasıl anlayamadım?
İhtiyaç halinde tabii. <clears throat> Şimdi ay halinde e, cinsel ilişki şey değil ya hocam.
Evet.
Caiz değil ya.
Evet hocam. Evet hocam.
E, burada da işte erkeğin ihtiyacından dolayı mesela.
Çok evlilik değil mi?
Aynen hocam.
Evet, maalesef.
O noktada yani kimleri karşı çıkıyor ya hocam.
Maalesef bugün evet bugün bugün işte Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre bu yasal değildir maalesef.
Aynen hocam.
Ee, ama yani aslında fıtraten e, aslında gereklidir diyebiliriz. Şimdi kadının böyle bir e, şeyi yok erkeğe nispeten.
Aynen hocam.
Çünkü kadın çocuk emziriyor, işte doğum yapıyor falan. Onun böyle bir, ama erkek öyle değildir. Ve e, İbrahim Hocam daha daha kötüsü ne biliyor musun? Rabbim Allah cümlemizi ümmet-i Muhammed'i muhafaza eylesin.
Ne hocam?
Mesela eşi cins, eşi gebe olan kadınlar işte bazen e, hasta olabiliyorlar.
Amin.
Hani bu adetin dışında hastalıkları oluyor. Çoğunlukla e, idrar yolları hastalıkları gibi o yollardan hasta olduğu zaman eşi aylarca, yıllarca eşine yaklaşmıyor. İşte Allah korkusu olmayınca bu ne oluyor? Zinaya vesile oluyor. İşte bunun daha kötüsü, bunun daha kötüsü yani hani bu yolu kapatınca zina açılıyor.
Allah
Zina kapısı, yani bazı insanlar kendine hakim olamıyor. Bu bir şeydir yani, insan nasıl uykuya ihtiyacı varsa, suya ihtiyacı varsa o da bir şey, fıtri bir şeydir, kendi elinde olmayabiliyor. Şimdi bundan daha kötüsü bizim Müslüman insanlarına bunu anlatmak bundan daha güçlüdür İbrahim Hocam.
Aynen.
Müslüman bir insana sen bunu anlatamıyorsun.
Aynen.
Müslüman bir insan iki evliliği yapınca e, inan e, şöyle bir tasvir edelim, öyle örnek vereyim yani. Sen gözünün önünde şu topluma e, zina yapmış bir adamı bir tarafa koy, iki evlilik yapmış bir adamı bir tarafa koy, toplumun gözünde o iki evlilik yapmış adam daha büyük günah işlemiş gibi addediliyor.
Aynen hocam.
Ve bunu böyle addedenler de maalesef bizim yani Müslüman kardeşlerimiz.
Aynen.
Bunun beş vakit camide namaz kılan kardeşlerimiz. Öyle alıştık, öyle kabul ettik ve bu e, algıyı da e, maalesef e, içselleştirdik.
Aynen.
E, neredeyse e, bunu yani Kur'an'a yakıştıramıyoruz. Neredeyse bunu Kur'an ayeti e, olmasın çıkaralım e, diyecek bir e, tavra büründük yani Allah muhafaza. Halbuki bu bir ihtiyaçtır. Allah Celle Celaluhu bu insanın e, bu fıtri ihtiyacını doğal yollardan, helal yollardan karşılaması için böyle bir imkan sağlamıştır. Kardeşim Allah bunu sağlamışsa siz bunu niye şey yapıyorsunuz?
Aynen hocam.
Yani bu tamamen zinanın yolunu açıyor İbrahim Hocam. Tamamen zinaya teşviktir bu maalesef.
Aynen hocam.
Evet, idrarın devamlı olarak gelmesi, ha pardon şurayı okumamıştık. Özür sahibi olanların durumu. Şimdi özür sahibi olanların e, şeyini söyleyecek. Hani istihaze konusunu okuduk ya, kadının üç tane kadından gelen işte kan vardı.
Evet.
Birisi hayız, birisi loğusa, e, nifas, diğeri de istihaze hastalık kanı. İşte bu hastalıklı olan kişi ne yapacak? Sadece kadının e, istihaze olan değil. Mesela selesül böl dediğimiz e, sürekli idrar yollarından idrar gelen, burnundan kan akan sürekli e, gibi, bunlar hep özür sahipleridir. Bunlar e, ne yaparlar? Bu özür sahibinin miktarı nedir? Ne kadar kan gelirse e, özür sahibi sayılır. Ne kadar durursa ne zaman biter onları söyleyecek. Evet, idrarın devamlı olarak gelmesi, burundan veya bir yaradan sürekli kan akması, bir hastalıktan dolayı göz, kulak, memelerden gelen akıntı özür olduğu gibi daha önce anlattığımız istihaze kanı da, yani istihaze kanı da kadınlar için özürdür. Kendilerinde, pardon, kendisinde böyle bir özür olan kimseye özür sahibi denir. Bunlar ashabul azar mı diyeceğiz artık, özür sahibi olan kimselerdir bunlar. Demek ki idrar yollarından sürekli gelen, burnu akan, yani kan olarak akan, işte gözü, kulağı, memesi sürekli akan kişiler, bunlar hastadır. Hastalıklı oldukları için bunlar abdest bozuyorlar. Ee, birçoğu da Hanefi'ye göre abdest bozuyor. Aslında şu şeyler Şafi'ye göre bozmuyordu. Ancak Hanefi'ye göre bunlar sürekli abdesti bozulduğu için bunlar özür sahibidir. Özür sahibi oldukları için bunları ne yapacağız? Ee, Dini mübin İslam'da bunlara bir kolaylık sağlamamız gerekiyor. Onu söyleyecek şimdi. Bu özürlerden biri abdest alıp, yani bunun şeyi nedir? Ne, ne zaman özürlü sayılır? Her idrar yolunu, idrarını tutamayan kişi özürlü müdür? İşte onun miktarını söylüyor, ölçüsünü söylüyor. Bu özürlerden biri abdest alıp namaz kılacak kadar bir süre ara vermeden namaz vaktinin evvelinden sonuna kadar, yani namazın başından sonuna kadar devam eder ve ondan sonraki her namaz vaktinde bu özür en az bir defa meydana gelirse o kimse özür sahibi sayılır. Yani en az bir namaz e, abdest alıp namaz kılacak bir vakit kadar o özrün devam ediyor olması, burnun akması lazım. Yani burun Mesela bir abdest alıp namaz kılma ne kadardır? Abdest beş dakika, namaz yedi dakika dersek on iki dakika diyelim, örnek veriyorum. on iki dakika o burnu akıyorsa bu adam özür sahibidir. Bu özür ne zaman kesilir? Her namaz vaktinde en az bir kere, yani her mesela sabah bir kere bu geldi, öğlen, ikindi, akşam. Ne zaman bu bir namaz vaktinde kesilirse o özür vakti kesilmiş oluyor. Eğer özür bir namaz vakti içinde hiç meydana gelmezse özür ortadan kalkmış olur ve o kimse de özür sahibi olmaktan çıkar. Özür sahibi özrü devam ettiği sürece her namaz vakti abdest alır. İşte özür sahibi için önemli olan, bizim anlamamız gereken budur. Özürlü olan kişi ne yapacak? Her namaz vakti için ne yapacak? Abdest alacak, değil mi? Şimdi burada Şafii ile farkı ne biliyor musunuz? Şafii her abdestinde tek bir farz kılabilir. Ama Hanefi ise iki namaz arasında, iki vakit arasında istediği kadar farz da sünnet de kılabilir. Ama Şafii diyor ki bir farz kılar, istediği kadar sünnet kılar. Bir farzdan sonra ikinci bir farzı kılamaz, abdest alması lazım. Hanefi ise diyor ki e, her namaz vaktinde abdest alır, istediği kadar da namaz kılabilir diyor. İsterse farz olsun, isterse sünnet olsun fark etmez. Her e, namaz vakti abdest alır ve bu abdest de o namaz vakti içinde başka bir şey, yani başka bir şeyle abdesti bozulmadıkça tabii ki, mesela idrar, tuvalete ayrıyetten ihtiyacını görmemişse gibi. Dilediği kadar farz ve nafile namazları kılabildiği gibi kazaya kalmış namazları, cenaze ve bayram namazlarını da kılabilir ve Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'i tutabilir. Özürlü olduğu için bütün bunları yapabilir. Ancak vakit çıktığı zaman bu adamın abdesti bitmiş oluyor. Evet, namaz vakti çıkınca özür sahibinin abdesti bozulur az önce söylediğimiz gibi. Mesela güneş doğunca sabah namazının vakti çıktığından özür sahibinin de abdesti bozulmuş olur. Yani sabah abdest aldı, artık kuşluk namazı için ayrı bir abdest alması lazım. Namaz vaktinin girmesiyle abdest bozulmayacağından ama namaz vakti çıkınca abdest bitiyor. Girince vakit e, abdest bozuluyor mu? Hayır. O zaman namaz vaktinin girmesiyle abdest bozulmayacağından dolayı güneş doğduktan sonra, bakın güneş doğduktan sonra bayram ve kuşluk namazları için abdest alan kimse, mesela ben duha namazı için abdest almıştım, özürlü kimseyim örneğin, ya da bayramdı, bayram namazı için abdest almıştım, özürlüydüm. O zaman vakit girdiği zaman e, bu abdestle öğle namazını kılabilirim. Kılınabilir yani. Çünkü vakit çıkınca abdest bozuyor. Vakit girince abdest bozulmuyor. Mantık bu. Özürlü,
Şafilerde de aynı mı hocam?
yani Şafilerde şu ayrıntıyı görmedim açıkçası. Şimdi ezbere söylemek istemiyorum. Ee, ama Şafi e, her namaz için abdest gerektiriyor. Her namaz için. Yani mesela duha ayrı bir namazdır. Öğlen bir ayrı namazdır. Bu mantıkla bakacak olursak Şafi'de farklıdır. Şafi her birisi için ayrı namaz alması gerekiyor. Ancak sünnetleri kılabilir. Mesela duha için e, duha namazı, bayram namazını kıldı. Sonra duhayı kılabilir. Sonra işte diğer namazları kılabilir. Ama öğlen namazı girdi mi artık onun şeyi e, ayrı bir şeye giriyor, kategoriye giriyor.
Evet.
Şafi'ye göre. Ama doğrusunu istersen buraya bakmadım yani. Göremedim doğrusu.
Hmm.
Yani ben hani okuduğum Şafii kaynaklarını anladığımı söyledim az önce.
Allah razı olsun.
Evet, özürlü kimseden kan, akan kan, irin ve sidik çamaşırına dokunsa. Şimdi burada bu sidiği yıkaması gerekir mi gerekmez mi? Ne yapacak? Bunlar necis maddeler ya. Bunu yıkadığı takdirde akıntı devamlı olduğundan dolayı yine pislenecekse çamaşırını yıkaması gerekmez. Bu Hanefi'ye göredir. Tamam mı? Yani bu adam zaten yıkarsa yine çamaşırı kirlenecek. O zaman e, yapacak bir şey yok. Çünkü sürekli geliyor. Bu takdirde ne yapacak? E, o şekilde namazını kılacak. Tekrar dokunmayacaksa ama yok e, o kanı temizlerse oraya damlama ihtimali yok, temizlerse gidecekse o zaman tekrar dokunmayacaksa yıkaması lazımdır. Şafi'de ise bu kişi mutlaka tampon yapması gerekiyor. Yani burnundan kan geliyorsa burnunun elbisesine bulaşmaması için tampon yapması gerekiyor. İşte idrar yoluysa artık kendini ne yapacak? Bez diyecek. Bugün yetişkin bezleri var ya da farklı şekilde kendi kendini bağlaması gibi. Buna benzer şekilde o necasetin elbisesine bulaşmamasını e, sağlaması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Evet, e, namaz konusunda kalalım inşallah bugün.
Tamam hocam.
Bu dersimizi de burada bırakalım. Elhamdülillah benim e, üzerinde durduğum en önemli temizlik konusu gerçekten e, güzel bir konu. Okunması ve bildiğimizi sandığımız bir konu ama gerçekten birçok konuyu ayrıntıyı bilmiyoruz. E, önemli bir konuyu bitirmiş olduk böylece. Sizin sayenizde ben de tekrar etmiş oldum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
İnşallah diğer derslerimizde namaz ve namazın önemini, namazla ilgili detayları okuyacağız. Rabbim cümlemizden razı olsun İbrahim Hocam. Dua edin inşallah.
Amin. Dua-i Salim hocam. Görüşürüz inşallah hocam.
Görüşürüz öz kardeşim. Eyvallah. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.